Hulusi. Anneciğim sana ne aldım bak. Ne aldın? Sürpriz. sürpriz. Sürpriz anne. İçinde sürpriz. ne olabilir Hulusi? Bilmiyorum ki. <laughs> bakalım bakalım bakalım. El bak bakalım neymiş? Güvercin mi? Evet güvercin anneciğim bak iki tane. Sürpriz. Aç bakalım. Şurasını aç. <laughs> bakalım. Ay, çok tatlılar değil mi Hulusi? Sevdin mi? Gelin bakalım. Ay rengine bak bembeyaz. Diğeri de gri. Çok tatlılar değil mi Hülyesi? Anne deviliyor. De, de. Aa ah, Hülyesi bunların yemi bitmiş ya. Evet. Evet suyu da bitmiş. Hadi gel. Gidelim de suyla yem getirelim. Suyu bitmiş. Şurayı kapat anneciğim hadi. Hadi anneciğim getirelim. Hadi gel. Acıkmışlar değil mi? Yemini koyalım. Suyunu koyalım. Yesinler. Gel bakalım evet. anneciğim geç. Hoppa yine ben geldim. Ya burada da yine kuş sesi mi geldi? Gülüsü annesini almış. Kuş diye duydum ama bu kafes ne kafesi ya? Bakalım içinde ne var gerçek kuş mu? Bakalım açalım. Gerçekten kuş var burada iki tane güvercin var ya Aa, bu güvercin burada ne iş var ya bunlar dışarıda durmazlar mı ne yapalım ben bunu alayım dışarı göndereyim en iyisi hadi, kapağını kapatayım hadi bakalım kuşlar özgürlük zamanı hadi gidelim Gülüsü gelmeden hemen gidelim Aa, geliyor bir ne kaçalım kaçalım hemen Hulusi yemini koydu. Sen de suyunu koydun mu bakayım? Ha çok güzel şey koymuşsun. Ne? Hadi gel bakalım. Güvercinler yesin, büyüsünler. Hadi bakalım Hulusi. Aa Hulusi anneciğim. Kafes nerede? Bilmiyorum. Güvercinler nerede anneciğim ya? Bak ki. kim götürdü acaba? Elleri var burada. evet dökülmüş oraya. Ya biri almış gitmiş bunları. Abi, burada da kuyruğu var. İnanmıyorum ya. Hii, ne yapacağız Hülyesi? Kim götürmüş olabilir? Allah Allah şuraya koyalım da arayalım gel. Nereye gitti bunlar acaba? Kim götürdü? Diğer odaya bakalım mı? Gel bakalım. Yavaş yavaş gidelim anneciğim. Kim almış ki? Aa, Hülyesi. Güvercinler sizi geliyor. Hulusi gördün mü? Kim almış ya? Hele neighbor. Ah seni yaramaz Hulusi gördün mü? Hele neighbor almış kuşumuzu. Evet evet. Ya kuşlar neden kafeste duruyor. Anlamadım. Ben de aldım. Gönderdim dışarıya. Ne yapıyorsun sen? Ne gönderdiler şey? Gönderdim işte Hulusi. Onlar kafeste yaşamaz çünkü. Onlar dışarı kuşu. Onun için yolladım. Ya Hulusi. Gördün mü? Biz zaten yollayacağız. Hele neighbor. Yemin yesin diye yedikten sonra yollayacaktık. Ne şey yapıyor? Hele neighbor yoksa göndermedin de oraya mı sakladın? Hayır hayır. Hayır burada bir şey yok. Git Gitmelisin. Bakma. Hı? Bakma. Ee yok. Kulisi nereye saklamış Nasıl bu ya? Kesi buraları bir yere sakladı. Bizde gizli yok. Yok burada da. Nerede Hulusi? Aa bu. Aa buldular ya yaramaz seni Hulusi. E. Her şeyi buluyorsun. Her şeyi bunu ne sokuyorsun Hulusi e ya? Hulusi ah! e al da kaçalım anneciğim. Ah! Güvercinleri al da gel. Hadi. Ah! Dur dur ben alacağım ben. Bunlar benim oldu çünkü. Hulusi e alamadın mı ya? Ah! Ah! Güvercinlerimizi al da gidelim hadi. Aynen. Vermiyorum, vermiyorum işte. Bu benim çünkü. <laughs> Elineyi buru alıp kaçıyor Hulusi Ya kaçma. Getir ver. Ver, ver, ver. Ah, ya. Tutamadın. Gördün mü? Kuşumuzu alıp gidiyor. Güvercinlerimizi alma ya. Dur, dur. Hulusi tut, getir güvercinleri hadi. Hulusi kaçtı ya. Güvercinlerimizi götürüyor. Elineyi buru ver güvercinleri. Tut da getir Hülyse. Tut da getir anneciğim. Hah. Sen orada kal. Çabuk koş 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 geliyor anneciğim koş. <laughs> koş anneciğim koş kapıyı kapatalım. Hah, sen orada kal. Evet, aldık. Ama delikler çalsın çalsın. Hadi gel yemin verelim gel. Aa, <laughs> gidecek gibi değil ya. Git. Eline. Hadi gel. Daha Halin çalıyor ya. İlla götürecek güvercinlerimizi gel hadi yemini verelim suyunu verelim. Bunlar acıktılar çünkü Aa, Yaramıza bak daha hala hani vuruyor. Yemin e hadi yemini koy getir bakalım yemini. Hülya'sı yemini koyalım yesinler. Gel bak. Gel. Tuz koyalım aç bakalım. Ha, suyunu koy. Ha, dökmeden yemini de koy. Güzelce yesinler. Bakalım dur. Aç. He, hadi yiyin bakalım. Siz şirinler siz Çok tatlısınız ya. Ne? Şuna bak bak ya. Ne güzel bakıyorsun sen bakalım. Ne sen ne güzel bakıyorsun bana. İkisi de. <laughs> Çok tatlılar değil mi öyleyse ya. Gel evet. bakalım hadi. Kendine bak yiyin hadi gel, gel gel gel. Bak size yem getirdi Dilisi Suyunuzu da için. Hadi bakalım. Ne?